Bu gazetenin adı Şoförler Postası. Elimdeki sayı 9. 24 Kasım 1951 tarihli. Menderes hükümetinden hakkımızda iş kanunu tatbik edilmesi için faaliyet göstermesini bekliyoruz. 5373 sayılı kanun şumulüne giren meslektaşlarımızın iş kanunundan istifade edememesi gayet hazindir diye bilgi verilmektedir. Burada şoförlerle ilgili, daha doğrusu taksi kullanan şoförle patron ve belediye ilişkilerini gösteren bir karikatür var baş tarafta. Bu gazetenin içinde de federasyonla ilgili şoförlerin sesi kısmında bilgi verilmekte. Ankara Şoförler Cemiyeti 2. Başkanı Hilmi Çölaşan bir yazı kaleme almış. Cemiyetin ana tüzüğü üzerine bir incelemeyi de Aydın Ata diye bir kişinin incelemesi yazısı var. Değişik yazılar burada söz konusu edilmiş. Dolayısıyla sahibi olarak da bu gazetenin İ. Adil Ünal görülmekte. Yazı İşleri Müdürü de A. Aydın Ata. Merkezi Mehmet Murat Sokak 8 Taksim 1 Sirkeci olarak verilmiştir. Şu anda şoförler esnafı ile ilgili vereceğimiz bilgiler bu kadardır. Gazetelerimizde kaynaklanan bilgiler.